Merhaba arkadaşlar, bugün size çok güzel bir kahvaltılık tarif vereceğim. Bakın bunun için şöyle tam buğdaylı lavaşlarım var. Domates, kapya biber, yeşil biber, e, salam, yumurta ve kaşar peyniri. Gerçekten müptelası olacaksınız bu kahvaltılığın. Şimdi bakın tavamı yağladım. Ocağı açtım. Hemen şöyle iki tane yumurtayı çırpıyorum arkadaşlar. Ve içerisine boşaltıyorum. Her yere gelecek şekilde şöyle yapıyorum. Ve ilk lavaşımı koyuyorum bu şekilde üzerine. Sonrasında hemen şöyle bakın salamları ekliyorum. Şöyle pizza tadında çok güzel bir e, tarif bu gerçekten. Şöyle yapalım. Evet. Hemen biberlerimden şöyle koyuyorum. Üzerine hemen kaşar peynirimden ekliyorum. Şöyle bakın. Evet. Şimdi ikinci kat lavaşımı alıyorum. Bunun üzerine domates bu şekilde ekliyorum. Hemen yine biberlerimden ekliyorum. Fazla koymanıza gerek yok. Şöyle azar azar biberlerden ekliyorum. Yine şöyle kaşarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi yine bir kat daha e, lavaş koydum. Üzerine salamlarımızı. Çünkü bu son kat artık salamımız olacak. Şöyle bakın koydum. Evet. Bu şekilde.
Koyduk. Şimdi özellikle biberlerin üzerine gelecek şekilde kaşardan da ekledim. Lavaşımı yine koyuyorum. Son katım bu. Domates ekliyorum. Evet, şöyle rastgele domates ekliyoruz. Hı hı. Kalan biberlerimi de yine şöyle serpiştiriyorum. Evet. Bu şekilde artık üzerine kaşarımızı da bu şekilde koyuyoruz. Böyle pizza tadında, gerçekten pizzayı aratmayan e, bir lezzet. Son katımı da koydum. Evet arkadaşlar, bakın iki yumurta daha çırptım. Şöyle e, her yerine gelecek şekilde, yani buna çok dikkat edin. Her yerine gelsin mutlaka. Evet. Şu şekilde her yerine gelecek şekilde yumurtayı dağıttım. Ve kısık ateşe aldım. Yavaş yavaş pişecek bu şekilde. Bakın böyle yapıyorum. Her yerine de gelsin diye. Şöyle hafif de bastırarak. Evet, pişmeye bırakıyoruz. Ters çevireceğimde yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın diğer tarafını çevirdim. Şimdi kapak kapatıp pişmeye bırakacağım. Tavayı ters çevirdim. Şöyle göstereyim hemen size. Şöyle biraz bu tarafa da alalım. Evet, şöyle. Gördünüz mü ne kadar güzel kesiliyor gerçekten. Yumuşacık olmuş. Evet. Önce ortadan böldüm. Sonra bu şekilde böldüm. Aynı pizza dilimler gibi. Sonra da bu şekilde bölüyorum. Hani lavaş sert olur diye düşünmeyin. Gerçekten olmuyor. Bakın. Çok güzel bir şekilde böyle bölebiliyorsunuz. Evet. Son kısımda burası. Evet. Şimdi şöyle bir parçasını göstermek istiyorum size. Şu kısımlardan da iyice keselim.
Görüyor musunuz? Evet, zaten kaşar peyniri de akıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.